Yaklaşık 3 aydır iki yönetimin çatışması var. Biri ben kazandım, yok kaybetmedim falan muhabbetler var. Muhabbetlerden dolayı burada hiçbir hizmet yapılmıyor. Her binada 26, 27, 28 daire var. Daire başı 1000 küsur lira aidat ödüyor. Ancak bu alınan aidatlar hiçbir şekilde hizmete dönüşmüyor. Kısacası sadece o verilen aidatlar birilerinin cebine gidiyor. Ve bu konuda kaymakamlık da duyarsız, belediye de duyarsız. Müfettişler gelsin burayı denetlesin. Ne alınmış, ne verilmiş, bu paralar kimin cebine gitmiş? Nerelere harcanmış? Öncelikle araştırılsın ve ortaya çıkarılsın. Ama biz halk olarak her iki yönetimi de istemiyoruz. Çünkü her iki yönetim de bize hizmet yapmıyor. Sonuçta hizmete dönüşmeyen her kuruş para sadece verilen haraçtır. Lisemiz bu TOKİ'ler açıldığından beri kaymakamlığın hizmetine verilmiş. Bedelsiz bir şekilde. Buradaki öğrenciler de başka okullara gitmek zorunda kalmış. Yani bu konuda yapılacak en güzel şey kaymakamlığın oturduğu süre boyunca kiraların hesaplanması ve bu mağdur olan öğrencilere borç olarak verilmesidir.
Belki hizmeti Türkiye nöbete kirin. Çi temizlik Türkiye nöbete kirin. Ya gava ku du rojin sem maaşên ve çû dedi çuna dayı malê de yedini maaşê me deneme. Çaydı ne ki bu binayı? Yönetim guhê xwe nadetî. Gerçekten yönetim qet guhê xwe nadete milletê xwe.
Öncelik doğalgaz çend heviye me abonê xwe çekîne bu me gazê nadan ama. Yönetimi de ana aranda anlaşmazlık heye du gruba em nizan kîşkin jî. Sıkıntıyê me önce ew in. Piştî hênga ulaşıma me xweş nîne. Em aidatê xwe düzenli jî razînin bîna me zaten wexte xirabî.
Her rên me gela bê serber yani her rêne rêt inşaatê ne bu TOKİ hatiye çekin çi kesin yani. Çend car müracaat ken çe kes bax nadete dan bir ne muhtar cami tey got çi gotna muhtar ne tey bihîstin.